Chat! Ne yapıyorsunuz aşkolar?
Seni hiç alakadar etmez.
Seni sikeceğim anlamında anladın mı? Seni, seni amına kodumun Nurisi. Amına koydum senin yüzünden dün Metin abiye az kalsın küfür ediyordum. Az daha, az daha partnerliğimiz sarı değil lacivert olacaktı. Anamı laciverte boyayacaklardı. Ayıp değil mi lan?
Berat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu?
Ananı sikeyim, çok gaza geldim, ben savaşa gidiyorum. Senin yüzünden düştüm. Amına koyduğumun Nurisi. Kapat.
Bak ecdadını sikerim.
Değil mi lan Berat abinizin internetini bağlamaya, bağlamamaya utanmıyor musunuz sevgili kardeşlerim?
Onu oradan kaldırın.
Ananı sikeyim. Mizah, mizah şovu. Artık C R O çalışmayacağız botlar. Ben yeni yer buldum. Senin ebene paraşütle atlarım. Tamam mı? Paraşütü kapatmam bir daha amına koyayım. Sen kimsin ya? Sen, sen kimsin ya?
Kimsin ya?
Sonra senin yapacağın dosyayı sikeyim. Bu ne oğlum be? Bu torbacıyı kim aldı buraya?
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Neresi eğlenceli lan? Neresi eğlenceli oğlum? Komik olan şeyler bile komik değil senin yüzünden ya. Amına kodumu siktir git. Siktir git. Bokum resmen burada duruyor bak. Bak ananı sikeyim, mikrofona vurdum bak. Bak bu benim bokum. Senin kafanı sikeyim ya. Bunları görmeden rahat uyuyamıyorum ben. Yok rüyamda görmem lazım. Evet. Orospu çocuğuyum ya ben senin gibi demek istiyor yani. Ben Arda abi bir şey altyazı. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı ananı sikerim. Ben kurallara uyacağım. Adam arkadan yüz elli ile gelecek. Benim arabayı arkadan vuracak. Oldu amına koyayım. Ay pardon. Öyle değildi ama. Ama anasını bile sikerim bu arada. Abi sen niye benim gaza getirdin? Aaaa! Chat yayında patlatmam yok. Yok tabii amına koyayım. Bence de. İyi niyetimi suistimal ettiler aga. Tipini siktiğim sus. Böyle aynı bu şekilde elimi böyle kolumu bir sokacağım böyle sana. Tipine böyle sıçayım amına böyle diye sıçayım böyle tipine. Hey yo, what's up my nigga? Orospu çocuğuyum. Ben orospu çocuğuyum. Sen değilsin canım. Ben sana asla bir şey demedim ya. Gözüm, gözüm. Buna rağmen yayın açtım. Değerimi bilmeyen puşlara gelsin buradan.
Anan yani.
Sen... Amına kim kumreyi sikiyor lan amına. Senin tipini sikeyim ben. Sıfatını, cinsini, ırzını sikeyim. Mal herif. Batu kanka kim sikiyor seni? Daha çok böyle e, e, yükselme. Ha he yani he he evet. İkimizde Seda diye bir varlık var. Bu çocuk niye var abi? Arkadaşlar en son e, kendime layık bir eş bulamayınca bilgisayarımla evlendim. E, gerçekten bunu bunu size söylemek istemiyordum. E, bunu bu şekilde bilmenizi gerçekten... Yani ne anlatıyor ben amına koyayım ya? Bizim ekip hayvanat bahçesiymiş amına koyayım.
Günaydın, günaydın.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, büyü yapıyor. Büyü yapıyor. Beddua da edemiyorum ki bana sekecek. Bana koydum, ne oldu? Aynısını arka sokaklarda yaptılar ya, niye öyle oldu? Altıma sıçıyorum. Böyle altıma böyle lapır lapır sıçıyorum ya. Aa! Vicdan yaptın değil mi şimdi? Amına koydum, hadi siktir git.
Çocuk tırmaladı tırmaladı amına koyayım. Sikim böyle hayat.
Albümden biz gerçekten nefret ediyoruz.
Bak bize komplo kuruluyor, sikerim ha. Komik mi lan amına koyayım?
Bence komik.